Tebrikler. Kendini bitirmeyi başardın bende. Gurur duyabilirsin kendinin hakkındır. Hür olmanın haklı gururunu yaşa. Neredesin, ne yapıyorsun? Söylemek zorunda değilsin. Benden kanatlanıp uçtuktan sonra hangi dala konduğunun önemi yok artık. Kanatlarını kırana dek özgürlüğün tadını çıkar. Hakkındır. Tebrikler. Sen varken de hep yüreğimdeydin. Gittikten sonra aynı yerde böylece duruyorsun. Eskiden okşardın, şimdi batıyorsun. Sevmek ne büyük aptallıkmış. Ve ben ne kadar da çok sevmişim meğer. Acılar mutluluktan beslenirmiş oysa. Çok büyük acılar çekiyormuşsun. Çok büyük seversen eğer, benim acımın nedeni de sensin. Suçsa kendinden çok sevmek birini, kabahatsa herkesten farklı tutmaksa onun yerini. Özrüm kabahatimden büyük benim. En kötüsü de bunun farkında olduğum halde bir yanım seni istiyor hala. Ne yapacağımı şaşırmış durumdayım. Kalsan katlanacak gibi değil. Gitsem gönül razı değil. Senin olmadığın bir hayata dar geliyor ruhum. Kaç beden yokluğun dünyaya sığamıyorum. Her şey bitti. Bitmesini istemediğim ne varsa saman alevi gibi söndü hepsi. Oysa ne kadar da temizdi her şey. Ne kadar da masumca sevmiştim seni. Bana sarılmana gerek yoktu. Öpmen şart değildi. Elimi tutmasan da olurdu. Aramızdaki mesafenin sıcaklığını hissedebilecek kadar seviyordum zaten. Telefonun ucunda sesine sarılarak uyuyacak kadar. Öptüm dediğinde yanaklarım kızaracak kadar seviyordum işte. Her şeyden çok, her şeyden biraz katarak.
Helal olsun sana. Seni böylesine sevdiğime dair en ufak bir delil bile bırakmadığın için içimde. Kılına bile kıyamazken canına kıysam umursamayacak kadar tükettiğin için kendini bende. Helal olsun sana. Kutluyorum seni. Ama bir gün sakın beni özleme, arama, sorma, mümkünse hatırlatma hatta. Benim senin için yaşadığım günler geçti. Sen benim için ölsen neye yarar şimdi? Ben seni unutmasını unuturum da sen beni hatırlamaya mahkumsun. Sen beni en çok niye unutamazsın biliyor musun? Çünkü günahımı aldın. Çünkü canımı yaktın. Çünkü sen haksızdın. Unutma, ben senin kanayan vicdanınım. Kime sarılırsan biraz daha sızlarım. Kahraman Tazeoğlu.